Her insanın kendine özgü bir ruhu vardır. Onu başka bir ruhla karıştıramaz. EKSTRE'nin onuncu bölümünden herkese merhaba. Bugün sizlerle Hermann Hesse'nin Almanca'da tırtıl anlamına gelen Knulp isimli romanından bahsedeceğiz. Kitap Hermann Hesse'nin kurgusal karakteri Knulp'un başından geçen üç hikayeyi içeriyor. Bunları ayrı ayrı okuyabileceğiniz gibi baştan sona okuduğunuzda da bir romanı oluşturan bütünsel bir anlatı olduğunu görebiliyorsunuz. Knulp'un içerisindeki ilk hikaye, yani ilkbaharın başında yazar bize Knulp'u dışarıdan bir göz olarak anlatıyor. Hakim bakış açısı kullanılıyor bu hikayede. Hikayede Knulp'un göçebe, temiz, titiz ve gururlu bir karakter olduğunu öğreniyoruz. Gittiği yerlerde kısa süreli kalan ve kısa süreli birçok işte çalışan bir kişi Knulp. Bu hikayede de bir şehirdeki sepici ustası dostunun evine gidiyor ve burada bir iyi bir de kötü kadın karakterimizle kurmuş olduğu ilişki üzerinden Knulp'un karakterini yazar bize gösteriyor. İkinci hikayede Knulp'un beraber seyahat etmiş olduğu bir arkadaşının ağzından karakter özelliklerini öğreniyoruz. Bu bölüm daha ziyade Knulp'un ruhsal portresini bize çizmeye çalışıyor. Arkadaşıyla bir mezarlıkta dinlenen Knulp onunla genel olarak güzellik hakkında bir tartışmaya giriyor. Burada Knulp'un güzelliği aynı Edmund Burke'ün estetik anlayışı gibi haz, hüzün ve korkuyla ilişkilendirdiğini görüyoruz ve güzel olan her şeyin onun geçici karakterinden kaynaklı olarak güzellik niteliğini kazandığını söylüyor bize Knulp. Bunu ilişkilere de uyarlıyor. Son başlığını taşıyan son hikayede ise Knulp'un veremden hasta olduğunu öğreniyoruz. Hikayenin sonunda Knulp vefat ediyor. Bu sürede niye kendisinin bir gezgin olduğunu öğreniyoruz. Knulp başından geçen umutsuz bir aşk hikayesi sebebiyle kendisini yollara vurmuş gibi görünüyor. Hikayenin en sonunda Knulp bütün arkadaşlarının kendisine söylemiş olduğu şeyi Tanrı'nın huzurunda ona tekrarlıyor. Ben bir baltaya sap olamadım, halbuki olabilirdim. Tanrı da ona kendisinin bu dünyadaki misyonunun insanlara biraz özgürlük özlemi taşımak olduğunu söyleyerek onun görevini tamamladığını söylüyor ve hikayenin en sonunda Knulp'un vefat ettiğini görüyoruz. Yazarın hayatından ve daha birçok şeyden bahsettiğimiz kitabın detaylı incelemesini YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar, görüşmek üzere.